Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene Deathmatch oynuyoruz. Ne arıyorsun lan sen burada? Hop. Hadi bakalım başlayalım.
Team match, let's go.
Let's go. Hadi bakalım. Şuraya belli bombası oturur mu be? Oturmadı. Hiç böyle hayal etmemiştim ama.
The blue team has scored time.
Sen öl bakayım bir. Sen de öl. Sen neredesin? Dur oğlum bir dur, ne oluyor? Bir dur be. Bir dur be kardeşim, sakin. Öl bakayım sen de. Daha da yok herhalde. Sen de öl. Sen de öl. Çok güzel. beş kill. Devam, kapat şurayı da. İyi gidiyoruz, güzel. Lan. Ulan bak altı adam almışız. beşini ben almışım ya. Abi şu takımlar artık e, gelmesin bana ya. Harbi diyorum, sinir hastası oluyorum ya. Gelmeyin kardeşim bana ya. Neyse. Öndeyiz gene. Öl sen de. Oturur musun? Oturmazsın. Ya bir kere vurup kaçıyorum. Nasıl ölüyorum ben hemen ya? Neyse. Olur öyle arada. Güzel güzel güzel. Oğlum arkada adam var. Geri zekalı, çıksan önümden.
Senin kafanı sikeyim.
Bak gene ölecektim ya. Sabır ya sabır. Yemin ediyorum sabır ya.
Has just been terminated.
Sadece tek diyebileceğim şey bu, sabır ya.
The red team.
Vursanız abicim, vursanıza, ben çıkıyorum, vursanıza siz de ya. Yok abi harbi ya, sinir hastası oluyorum ben bu oyunu oynarken ya. Öl artık hani bir zahmet. Sen de öl bir zahmet. Var mı başka? Ya kaç ya, bu oyun hatalı ya. Vallahi hatalı bu oyun ya. Bu adamı vurmuşum, kaçmışım, hala ölüyorum. Nasıl oluyor bu kadar saçmalık ya? Heh, sen de öl. Şu gerizekalıyı vuracaksınız mı artık? Beyler. Bak bizim adam oturacak şimdi bombaya bak. Hayret. Vurdum, yemin ediyorum vurdum ya. Ya yemin ediyorum vurdum ya. Arkadaş bu kadar saçmalık olmaz ya. Öl. Hadi oğlum otuz otuz bir alabilir şu oyunu ya. Çok güzel. Var mı başka? Şu anlık yok. Sen böl. Başka? Ya ne diyeyim, oyun gitti zaten. Geri zekalılar ya. Bakacağım kaç adam almışlar. Ha, biri dokuz almış, diğeri kim bilir kaç aldı. Kaçtığına göre. Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. İlk maçı kötü takım yüzünden kaybettik. Ben de çok iyi oynamadım ama en azından bir on beş on altı adam aldım. Ee, yani benim yarım kadar alsalardı maçı kazanırdık. Neyse, yapacak bir şey yok artık, bu maça odaklanalım. Nerede lan bunlar? Sıralım dedim ama hiç adam gözükmüyor. Hepsi base'te herhalde. Şöyle başlayalım. Dur oğlum bir, bir dur ya.
The blue team has scored for the first time.
Ölsen. Hadi be, şu A V M'yi almayacağım bir daha ya. Kafamı karıştırıyor şu A V M ya. Bu seferki takım iyi gibi biraz sanki. Yani öyle gözlemledim. Vuramadık herif var ya. Lan ne oluyor bana? Ha? Aa, kolsuzluğum tuttu Allah ya. Öl sen de. Var mı başka? Lan nereye kaçıyorsun oğlum? Nereye kaçıyorsun ya? Hay senin roketine ben geri zekalı herif ya. Bekle. Bekle oğlum. Sal bir ortayı bana. O roketi ben bir alayım da bekle. Lan roket nereye gitti? Buradaydı ya. Öyle bakayım. Sen de öl. Ufaktan şöyle bir kaçalım. Hadi be. Ulan az canı vardır diye sıktım. Olmadı ya. Bombaya oturmuştu oysa ki. Ölmesi gerekiyordu ama. Güzel. Orada iyi aldık. Öyle bakayım. Ve hala biri vuruyor bana ya.
Killing spree for the blue team.
Heh, öyle ölürsün işte. Sen de gel. Görmedi beni salak daha. Lan. Hay ben kolsuzluğuma. Sen öl. Kaç lan kaç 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 kaç. Oy iyi kaçtık ha.
And the blue team is in the lead.
Lan mermi bitmiyor mu oğlum senin? Sınırsız mermi mi var ya? Neyse aldık bu oyunu ya Allah'tan.
No mercy! Great! You're about to win!
Of.
The blue team is about to win.
Öl sen de. Sıkıntı yok. Bu oyun bizim. Sonradan bana salarsanız beyler çok memnun olacağım. Oğlum öleceğim mi artık? He? Nasıl tek yemiyorsun ya? Güzel. Gene üç kişi kazanmışız. Dördüncü geri zekalı çıkmış artık. Niye çıktıysa. on yedi adam almışız. yedi kez ölmüşüz. dört asist var. Fena değil. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.